Ben Mehmet Vergili, Aydın Çevre Kültür Derneği AYÇEP Başkanıyım. Aydın Çevre Platformu. Aşağı yukarı 5 yıldır, 6 yıldır Aydın'ın çevre, doğa, toprak, su kirlilikleriyle ilgili uğraş veriyoruz. Bu konudaki var olan talana, yağmaya, dur demeye çalışıyoruz halkla beraber. İşte Aydın bizim en büyük derdimiz yanlış çarpık sanayileşmeyle ilgili. Bu aynı zamanda Aydın'da var olan, kurulmaya çalışılan OSB'lerden tutun. Aynı zamanda kovars madeni dediğimiz, ak maden dediğimiz kirleticiler. Arkasından da buranın en büyük baş belası olan jeotermal enerji santrallerine karşı mücadele ediyoruz. Daha önce tabii ki burayı en çok kirleten Denizli sanayisi kirletiyordu. En çok da kirlenen Menderes Nehri'ydi. Burada üretilen ürünler ve yenen şeylerden, ağır metallerden dolayı büyük bir sağlık sorunu yaşanıyordu. Nehir suyu kirletilmişti. Dördüncü kalitede sulanabilir, sulanamaz halde bir Menderes Nehri vardı. Ama en son bunların en büyük katılan kirletici olarak jeotermal santraller geldi. Jeotermal santral dediğimiz şey yerin 2000-3000 metre magma tabakasının üstünden çıkan 22 çeşit zehir olan, içerisinde var olan zehiri aynı zamanda çıkan hidrojen sülfür, radon, uranyum gazıyla büyük bir sağlık ve yaşam alanlarını tahribat vermeye başladı. İlk 2007'de çıkarılan yasayla bunlar faaliyete geçtiler. Daha önce de zaten devletin maden şirketi bir tek bildiğimiz anlamda şeyde vardı. Buharkent'te vardı. Onu devlet kendi işletiyordu. Ondan sonra Aydın'ın %85'inde jeotermal rezerv olduğundan dolayı da bu bölgelere yayıldılar. 2007'de çıkan jeotermal yasasıyla bu şirketlere 1 milyon 100 bin insanların bütün mal varlıkları ve geleceğinin hikayesini bunların imtiyaz haklarına verdiler. 2004 çıkan yasayla her şeyi jeotermalcilere, jeotermallere yönelik yapmaya başladılar. Öyle bir yasa çıkmışlar ki köprüler, alanlar, havaalanları, benzin istasyonları, hayvan damları, imar durumları, her şey bu şirketlerden sorulmadan yapılamaz hale getirilmiş. 2007'de çıkan yasa 2014 yılına kadar 14 tanesinin bir tane ÇED resmi prosedür olmadan yapılmış.
Bazı konularda çevreyi, bu yasa çıkarken çevreyi koruyan bazı düzenlemeler de yapmışlar. Örneğin burası gördüğünüz gibi zeytin bölgesi. Ne oluyor? Birinci sınıf tarım bölgesi. İleride incir bahçeleri var. Aşağı birinci sınıf tarım havzası. Burası gördüğünüz Aydın'ın en güzel coğrafyası. Giderek tarım daraltılarak insanların üretimden gelen güçleri kısıtlanmaya başladı. Döşenen jeotermal borular, şehirleşme, çarpık tarım ilaçlarla ilaçlanması tarımsal alanların tamamen bu bölge yok olma tehlikesi içerisinde. Jeotermal diyoruz. Jeotermal şimdi 2019'a kadar 35 tanesi koşullandı. 17 tanesi biz ve çevre derneklerin açtığı davalarla, bunlar vatandaşın açtığı kendi davalarıyla bir şekilde engellendi. Buharkent'ten Didim'e kadar bu havzada 17 tanesinin ÇED gerek yoktur diye valilikçe verilen kararlarından dolayı yürütmeyi durdurma kararı verildi. Ama ne hikmetse şirketler arkalarına aldıkları bazı güç odaklarından aldıkları güçleriyle yeniden davalar açmaya başladılar. Biz AYÇEP olarak Kuşadası Ağaçlı Köyü'nde, Buharkent Koyunlu Köyü, Amasya, Akseki oralarda dava açtık. Gene aynı şekilde Yılmazköy'de önemli bir dava açıldı. 5 senedir dava sürüyor. Davayı şirketler kaybetmesine rağmen tekrar tekrar sürgüleyip bu davaları canlı tutmaya çalışıyorlar. Arkadaşımız Efkan Çetin bu da Türkiye davalarında sonuç kazansa da tekrar bunlardan kurtulamak için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürdü davasını. Aslında bu Türkiye açısından zul bir şey. Çünkü bunlar yasa falan dinlemek istemiyorlar. Bir tek anladıkları para kazanmak. Bir tek anladıkları kendi işte para kasasını doldurmak. Burada ne oluyor? İşte 2007'de çıkan bu yasadan sonra 17 tane, buna eklenen işte bir o kadarla 35 tane santral kuruldu. Ondan sonra büyük bir çevresel problem yaşanmaya başlandı. Sağlık sorunu yaşanmaya başladı. İşte dediğimiz gibi Türkiye ortalamasında kanser, jeotermaller geldiğinden önce Türkiye ortalamasının %12 altındayken Türkiye ortalamasının Aydın, şu anda Türkiye ortalamasının 3 katı kanser oranları görülmeye başladı. İncir ve zeytin ağaçlarında muazzam bir üretim düşmesi ve kuruma başladı. Şu gördüğünüz Aydın çukurunda 7 senedir, 8 senedir zeytin olmuyor buralarda. Çünkü çıkan hidrojen sülfür gazları havada 46 gün askıda kalıyor. Bu askıda kalan gazlar yağmur ve çiğle var olan ürünlerin üzerine yağdığından çiçeklenme döneminde ürün tutmuyor. Tutsa da bunun zeytinin çekirdeğinin dibinden, sapından çürüme yapıp dökülüyor. Aynı şekilde incirlerde de muazzam bir kalitesizlik başladı. Akma yapıyor. Çünkü çıkan hidrojen gazlarından etkilenen incir ve incir ağaçları, yaprakları, ürün. Buradan dediğimiz gibi bu hidrojen sülfüre maruz kalmasından dolayı incir akma başladı. Aktıktan sonra kalite olmuyor. Geçen yıllarda 80 bin tondu, bu sene 60 bin tona düştü incir verimliliği. Her geçen günde düşmeye başladı. 250 bin civarında tarım insanı bu jeotermal şirketlerin yasa dışı yerleşmesinden dolayı muazzam bir tarımda da boşalma meydana geldi. Aydın bildiğiniz gibi dünya cenneti, dünyanın en harika yeri. Şu anda hala belli bir noktada durdurulmaya çalışılıyor. Eğer bu 435 tane santral açılacağı söyleniyor. Mevcut 35 tanesi bu kadar zarar verirken bir 400 santral daha açıldığında burada Aydın'daki var olan toplu yaşam biteceğini söylüyoruz biz. 1 milyon 80 bin insanın hayat hikayesi burada sonlanır diyoruz. İnsanlar bu bölgeyi göçüp boşaltmak zorunda kalacaklar. Çünkü az ileride görülen jeotermal santralden dolayı, şurada patlamadan dolayı sularını zaten mevcut Musluca çayını bırakıyorlar. Hala da biz bugün bile tespit ettik, nasıl yaptıklarını görüyoruz. Direkt çaylara bırakıyorlar. Çaylardan dolayı da Menderes'e. Menderes'ten bu suyu kullanılan ürünlerde de ağır metal yükleniyor. Oradan da biz insanlar, hayvanlar yiyor. Ve ağır metal yüklendiğimiz için de kansere davetiye çıkarıyor bu durum. Dediğimiz gibi burada 35 santral var. Eğer 400 tane daha eklendi, 435 santral, binlerce kuyu açıldığında bu bölge bir 10 sene sonra yaşanmaz hale gelecek, insanlar göçmek zorunda kalacak. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Suriyeliler savaştan kaçıp geldi. Savaş tabii ki çok üzücü bir şey. Biz de onlara ev sahipliği yaptık. Hala yapıyoruz. 4 milyon Suriyeli. Peki bu bölgede Aydın Çukuru'nda, Gediz Vadisi'nde, aynı şekilde Küçük Menderes Deltası'nda bu açılacak jeotermal Ege bölgesinin yine aynı şekilde Akçay.
Tam da dünyanın en kaliteli topraklarında bu açılan jeotermal rezervler ve santraller açıldığında bu bölgeler insanları terk etmek zorunda kalacaklar. Çünkü bu ısı 15-20 sene sonra bittiğinde burada bu gördüğünüz ağır metal yığınlarından başka bir şey kalmayacak. Şu ana kadar santrallerden elektrik elde edip para kazanmaktan başka, kendilerine tabii elde etmekten başka vatandaşa bir katkıları yok. Yani işçi istihdam olarak çalıştırdıkları insan sayısı en fazla 10 bin geçmez. Ama burada 450 bin insan bundan gayri ihtiyari geçiniyor. 250 binisi zaten direkt üretimden kaynaklı gelir elde ediyor, yaşıyor. Aydın aşağı yukarı 10 tane İç Anadolu, Doğu Anadolu illerine bedel gayri safi hasıladan milli hasılaya destek veren bir bölge. Dünyanın en mühim toprakları. Şimdi bu dediğimiz anlamda 400'e yakın daha santral açılırsa dağı tepesi, çünkü %85'ini imtiyaz hakları şirketlere verilmiş durumda. Burada yaşanmaz diyoruz. Kaldı ki bu jeotermallerden elde edilen enerjiden tamam açılsa dahi binde 7'sine tekabül ediyor şu anda açılan santrallerden elde edilen Türkiye'nin elektriğini. Şu anda tamam açıldığında %2'ye tekabül edecek. Değer mi diyoruz yani? Bizim Türkiye'nin 40 bin megawatt elektriğe ihtiyacımız var. Biz 83 bin megawatt elde ediyoruz. Bunun 30 bin kilowatt saatini Avrupa İmar Bankası'ndan aldığımız kredilerden dolayı Avrupa enerji sistemine veriyoruz. Oradan satıyoruz. 17 bin kilowatt saatimiz bizim aşağı yukarı kayıp kaçak. Yani devlet kalkıp da bu jeotermalleri koşullandıracağına, bu bölgeyi, topraklarını, havasını, suyunu, insanları tedirgin edip yaşamını zarar verilmiş haldeki durumunu engelleyecek yerine 17 bin kilowatt saat hatlarda kayıp kaçak olan bu enerji dediğimiz gibi engellese, bunları teşvik verse, bu yeni hat yapacak insanlara, şirketlere bu şekilde hak vermiş olsa, Aydın'ın, Küçük Menderes'in, Gediz'in bölgesindeki jeotermal sahaları açmaya gerek yok. Bunlar çünkü çok büyük zarar veriyorlar tarım topraklarına. Çıkan ağır metalli sular tamamen binlerce yılda oluşmuş ekosistemini bitiriyor. Derelerde biraz önce gördük. Kurt, kuş, kurbağa yok derede. Balık ölümleri zaten biz burada çok yerde tespit ettik. Şurada Malgaç çayı var. Bundan 7 ay önce onu tespit ettik. Dediğim gibi Büyük Menderes balık ölümleri. Bunların %80'inin jeotermal kaynaklı rezervin çaylar, dereler Menderes'e bırakıldığından düşünüyoruz. Çünkü biz canlı canlı Sultanhisar Malgırt Çayı'nda bundan 5 ay önce keşfettik. Bunu Sultanhisar Tarım İlçe Müdürü de gördü. Çevre Müdürü ekipleri de gördü. Ama bunlarla ilgili bir şey yapıldığını göremedik biz. Şimdi biz AYÇEP olarak, Aydın Çevre Derneği olarak ne yapıyoruz? Bunlara ışık tutuyoruz. Ne için tutuyoruz? Bu yurt, bu vatan toprağı hepimizin. Bu toprak bittiğinde, hava bittiğinde, su bittiğinde bir daha bu ekosistemin meydana gelmesi için binlerce yıl lazım. Çünkü biz biliyoruz ki 1 santimetre tarım toprağı, birinci sınıf tarım toprağı 150 yılda meydana geliyor. İncir 3,5 metre kök salıyor. Zeytin 2,5 metre kök salıyor yani en aşağı. 2,5 metrelik toprak kaç bin yılda meydana gelir? Şimdi 15 sene sonra aşağıda ısı kalmadığında, bu jeotermaller, bu şirketler burayı terk ettiğinde ne olacak? Burada hiç insan yaşayamayacak, coğrafya yaşayamayacak. Menderes'i eski haline getiremeyeceğiz. Onun için bütün yetkililerden, bütün bu konudaki bakanlarımızdan, Cumhurbaşkanlığı makamından bu işe bir el atıp dur demesi gerekiyor. Biz eğer sanayi olacaksa tarımın sanayisine varız diyoruz. Tarımın sanayisi bu bölgede her zaman olur. Yukarıda güneş var. Aşağıda da birinci sınıf tarım toprağı var. Suyumuz da var. İnsanlarımızı düzgün, düzenli tarıma ürünlerine yönlendirsinler. Zaten biz dünyayı besleyecek ürün elde edilir buradan diyoruz. Şu ana kadar tahribatı anlattım. Bütün ürünlerde ürün kaybı var. Geçen yıl Tarım Ziraat Odası Başkanımızın açıklaması var. Rıza Pozacı kendi milletvekili oldu. Yetkililere bu anlattığımız konuları neden anlatıyoruz? Çünkü burada 2 sene önce aşağıda bu jeotermal patlamasından dolayı hastaneye taşındı. 16 kişilik bir aile. Aynı zamanda o gün en azından 100'e yakın güvercin ve şeyleri kümesteki tavuklar öldü. En azından burada bir gecede bu Arıcılar Birliği'nde dahil 10 arkadaşına yakın 3-4 bin kovan arısı öldü, telef oldu. Yani bunları anlatırken çok tehlikeli bir şey yapıldığının farkındayız biz. Ve bu tehlike her geçen gün bu bölgede biteceğini söylüyoruz. İşte Aydın Efeler yerleşkesi, işte Umurlu Mahallesi. Bütün borular evlerin üstünden, yerleşim birimlerinin içinden geçirilmiş durumda. Halbuki 2007'de çıkan yasada diyor ki, yasa, birinci sınıf tarım topraklarına diyor, bu diyor jeotermal olmaz diyor. Demin anlattığım incir, zeytin topraklarının bitme meselesinden dolayı. İkincisi diyor, yerleşim birimlerinin yakınına en az 3 kilometre. Üçüncüsü, bakın bakalım zeytinlik alana ne kadar mesafede. Zeytinlik alana aşağı yukarı iç içe, bitişiğine zeytinlerin içinden geçiriliyor. Bu dışında demin de gördük.
Musluca çayının Koçak, Musluca bu çaylar zaten birbirine paralel çaylar. Şu anda Emirdoğan çayının bitişine şirketin boruları ağzını açmış, biriken sularını, ağır metalli sularını gece ya da gündüz oradan bırakıyorlar, boşalıyorlar. Bunu da hoyratça hiç kimseyi dinlemeden bunu yapıyorlar. Renjekte etme, renjekte şu ana kadar ettiklerini doğru düz görmedik biz. Hep hile yapıyorlar. Bu dediğim noktada, 4 noktada birinci sınıf tarım toprakları olmayacağından, zeytin yasasından dolayı, zeytin yasası diye bir yasa var. Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde yaşanmış. Bunların yanına yapılamaz deniyor. Yerleşim biriminin en az 3 kilometre olacak, yapılamaz diyor. Havaya, suya bir gramını dahi bunu şirket yetkilileri kendi söylüyor. Ama ne yazık ki havaya, suya gece saat 11'den sonra hidrojen sülfür gazlarını bırakıyorlar. En tatlı uykularımızda, uyur uykularımızda bizi tüsüleyip canımıza kastediyorlar. Böyle hiçbir dünyanın ülkesinde böyle bir şey yok. Vatandaşları, insanları ölecek, hastaneye gidecek, kanser olacak. Hastanenin dibi, tepe işte. Üniversite hastanesinin dibine Kalfaköy'de 300 metre yakında jeotermal kuyu açılıyor. Yani böyle bir aymazlık olamaz. Bu aynı zamanda kendi vatandaşına saygısızlık demektir. Bugün devlete bir kanser hastasının 250 milyon lira bir kanser hastasının maliyeti var. 300 bin, 500 bin lira yerine göre. Burada 500-300 bin lira devlet vatandaşına böyle bir yatırım yapacak. Kanser önlemek anlamında. Şimdi gelecek böyle şirketler işte diyelim ki 300-400 bin lira para kazanacak. Aydın'dan şu anda jeotermalden 300-500 bin milyon lira para kazansa ne yazar? Aydın en az 7-8 milyar milli hasılaya katkısı olan bir memleket. Yetişmiş tarım insanıyla. Böyle yetişmiş tarım insanı bir daha nerede bulacağız? Yetiştirmek için bile bir uğraş vermemiz gerekiyor. Onun için biz Aydın'ı bu coğrafya, bu cennet köşesinin cehenneme çevrilmesini istemiyoruz. Şunu anlatıyoruz. Bu mesele de çok önemli bir meseledir. Bütün Aydın'daki 1 milyon 100 bin insanımızın hayat ve yaşam hakkı meselesidir. Benim anlattığım konu bir avuç entelektüelin kendi kendine konuşup tatmin edeceği bir şey değildir. Bu tam da daha önce de belirttiğim gibi çok defalar jeotermal çevre mücadelesi, yine bu bölgedeki madenler, ağır zehirlere karşı verilen çevre mücadelesi tam da bir yaşam hakkı mücadelesidir. Paranız olur, pulunuz olur, mülkiyetiniz olur. Ama bunu burada yaşayamadıktan sonra, bu mülkiyetlerin nimetinden faydalanamadıktan sonra ne işe yarar? Onun için diyoruz, biz bu memlekette çok güzel yaşamak istiyoruz. Kardeşçe, paylaşarak, üreterek.
Ve burada her şeyi herkes paylaşıyor. Kurt kuş da nasibini alıyor. Sadece biz yaşamıyoruz bu dünyada. Onun için yetkililere tekrar tekrar bir daha çağrı yapıyoruz. Bu jeotermal kudurganlığına bir çare bulsunlar. Biz yaşamak istiyoruz.